Bir giyim firmasının ürünlerinde kullandığı etiketlerin ebatları aşağıda verilen cetvelde gösterilmiştir. Cetveller üzerinde değerler milimetre cinsinden verilmiştir diyor. Dikdörtgen şeklindeki bu etiketlerin kenar uzunlukları milimetre cinsinden birer doğal sayı ve alanları birbirine eşittir. Buna göre etiketlerden birinin görünen yüzünün alanının milimetre kare cinsinden değeri hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bunun bu kenarına baktığımız zaman uzunluğu nedir? 30. Bu kenarına baktığımız zaman burası 5, burası 15. 10'dan baktığımız zaman burası nedir? 5'ten büyük fakat 10'dan küçük. O zaman bunun alanı için ne deriz? Bu kenarına x dersek. X ne arasındadır arkadaşlar? 5 ile 10 arasındadır. Bunu 30 ile çarptığımız zaman bir kenarı kaç? 30. 30 ile çarptığımız zaman neyini buluruz? 30x'i. O zaman 300'den küçük kaçtan büyüktür diyeceğiz? 150'den büyük olduğunu söylemiş olacağız. Bu elimizde bir dursun. Şimdi buna baktığımız zaman bu kenar uzunluğu kaç? 15. Buradaki kenar uzunluğumuz ben y desem uzunluğu kaç arkadaşlar? 15'ten bakınca büyük. 15 ile 20 arasında o zaman. Y 15 ile 20 arasında. Diğer kenar kaçtı? 15. O zaman 15 ile y'yi çarparsak 15y hangi aralıkta olmuş olur arkadaşlar? 300'den küçük, 225'ten büyük olmuş olacak. Şimdi hepsini sağlayanı bulacağız arkadaşlar. Dikkat edin. Burası 10, yani burası 10 oldu. Buranın uzunluğu 5, 10, 15, 20. 20'den büyük, 25'ten küçük. Buraya da ne diyelim? Z. Z 20'den büyük, 25'ten küçük. 10 ile çarparsak arkadaşlar ne yapar? 200, 10Z kaçtan küçük? 250'den. Baktığımız zaman burada 200 ile 250 arasında olması gerekiyor. Bunu bir 270 ile 300'e eledik. Burada ne diyor? 150 ile 300 arasında, ikisi de olabilir. Buraya geldiğimiz zaman 225 ile 300 arasında, o zaman 110 da eledik. Hepsini sağlayan arkadaşlar nedir? B seçeneğidir diyerek 240'ı işaretleriz.